Kollarım çıkıyor mu?
Çıkıyor. Üstünde daha bayağı pay var.
Gözlükle mi gözlüksüz mü? Kameradan baksaydın keşke.
Bakmama gerek yok. Gözlüksüz.
Bak ama çıkarmadın.
Evet, daha güzel.
Tamam, hemen konuşuyorum ve bitiriyorum. Oha, çok güzel bir yerdeyiz. Herkese yeniden merhaba. Yaz serimizin altıncı dersine geldik. Bitirebiliyoruz yani bu seriyi. Aşırı mutluyum. <laughs> Yes. Yaz akışlarımızın son dersinde istedim ki Pilates'in asıl derdi olan merkez bölgeye yoğunlaşalım. Bu bölge kas grupları içerisinde özellikle karnı bugün çok yoğun hissedeceksin diye düşünüyorum. Elimden geldiğince kontrollerde kalacağım yine. Sen de fazla tekrar yapmak yerine, hareketin kendisini çıkarmak yerine hareketi yaptıran şey ne? Hareketi yaptıran kas nasıl çalışıyor? Biraz daha buna odaklan. O hareketin içerisindeyken eklemlerin nasıl çalışıyor? Yine biraz daha buna odakla. Ve stabilizasyona dikkat et. Yani bahsedeceğim bölgelerin sabit duruşuna. Onun dışında hiçbir ekipmana da ihtiyacın olmayacak. Bir adet pilates matımız bizimle ve muhteşem manzaram sizinle. Eğer hazırsan merkez bölge çalışmamız için seni hemen matın üzerine alıyorum. Oturarak başlıyoruz. Yes. Oturma kemiklerimizin üzerine gelmek için biraz kalça etlerimi sıyırmamda fayda var. Ve ellerimle hemen dizlerimi biraz büktükten sonra onların arkasından yakalayıp önce bir kendimi asılıyorum öne doğru. Öne getirmeye çalışırken de kendimi göğsümü kapatarak gelmiyorum. İstediğim şey aksine göğüs kafesini açmam. Sırtındaki bu dikliği bulduktan sonra kendini biraz daha öne asılabiliyorsan bak. Ve şimdiden göbek deliğini içeriye asıl, yani alt karnını içeriye asıl. Nefesini boşaltırken bunun için kaburgalar kapanacak, diyafram içeriye doğru itilecek yukarıya. Nefesini alırken diyafram kası aşağıya doğru çekilecek ve kaburgaları sağa sola doğru itip göğüs kafesini genişletecek. Karnı da yukarıya itmiş oluyoruz biraz. Tekrar verdiğin nefeste hala sırttaki dikliği koruyarak kaburgalarını kapat. Sen bacaklarından tutmaya devam edebilirsin. Aldığın nefesle tekrar kaburgaları genişlet. Sırtı biraz daha belki arkaya büker gibi hatta uzat. Şimdi nefesi boşaltırken artık kalçamı sıkarak onu bir tekerlek gibi arkaya doğru yuvarlamaya başladım. Göbek deliğim içeriye girdi. Belime arkadan bir şey asılıyor. Ayak parmaklarım kalkmaya başladı. Burası da okey. Sırtım yuvarlandı. Bakışlarım alt karına geldi. Ve biraz dizlerim uzadı arkaya gidebilmek için. Ellerini hala bırakma, sen tut. Buradan tekrar bu yuvarlaklığı koruyarak önce bakışlar alt karına geliyor. Öne kapandım, kapandım. Ayak parmaklarım yere geldi. Belki göğsüm dizlerime dokunmaya başlayacak. Ve buradan omuzları geriye alarak sırtımı dikleştiriyorum. İlk başladığım yere tekrar.
Verdiğin nefesle kalçayı sıkarak geriye yuvarla. Leğen kemikleri arkaya çevriliyor. Bacak kaslarım aktif. Göbek deliğim içeride. Tekrar buradan kendimi öne doğru çektim. Ellerini bırakmıyordun sen. Gelebildiğim kadar öne gelip sırtı uzattım. Son bir tane daha yapacağız. Omurgayı birazcık hareketlendirmek için. Ver nefesini, kalçayı geriye yuvarla. Göbek deliğini içeriye ısıl. Pübisi yukarıya kaldır. Bacaklardan asılmaya devam et ama ellerin geriye kayabilir bacaklarında. Tekrar kendini öne asılırken tırman ellerine, bacaklarına mesela böyle adım adım ilerle. Ve buradan sırtı dikleştirerek kendini uzat. Şimdi artık karnın bu harekete biraz alıştı gibi düşünebilirsin. Kollarını ileriye uzatıp ellerle dirsekleri alt alta üst üste yerleştir. Şimdi bunlar çok yukarıda olmasın ki omuzlarını aşağıya bastırabiliyor ol. Göğsün hizasında kalsınlar. Şimdi aldığım nefesle elimden geldiğince dirseklerimi de yukarı iterek, omuzlarımı geri çekerek böyle bir pencereden karşıya bakıyorum sanki. Sırtı uzattım. Nefesi verirken dirsekleri indiriyorum hem, hem de aynı zamanda kalçayı birazcık geriye yuvarladım. Burada kalacağım. Şimdi nefesi alırken sadece göğsünden dön sağa. Nefesini verirken yine göğüs bölgenden dön sola. Tekrar ortaya gel, kal. Şimdi buradan yeniden biraz daha kalçayı yuvarlamaya gidelim. Burada kaldık. Biraz titreme geldi belki vücuda. Ayaklarım pointte. Al nefes, sadece göğüsten dön. Sağ. Yine nefesle birlikte sadece sırtını çevir demeye çalışıyorum. Bel değil. Kal karşıda, bir tur daha geri gidiyoruz. Nefesi verirken kalçayı sıkarak beli geriye yuvarla. Neredeyse beli yere koyacağız. Tekrar nefesle dön sağa ve ver nefesini dön sola. Karşıya döndüğünde C'yi koruyarak omurga C'sini öne doğru katla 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 kendini. Sırtı dikleştirirken kolları kaldır ve boynu da geriye it. Başını vücudun önüne düşürme. Tekrar nefesi boşaltırken kalçayı yuvarladım arkaya. Kolları indirdim aynı anda. Burada kaldık. Aynı şeyi yapıyoruz. Al nefes sağ. Biraz tempo kazanacağım. Ver nefes sol. Ortaya gel ve yeniden kalçayı yuvarla kal. Al nefes sağ. Ayağına kramp giriyorsa flex'e çektin sol. Tekrar ortaya gel. Biraz daha geriye yuvarladım. Al nefes sağ. Neredeyse yatıyorum şu an. Nefesle birlikte sol. Ortaya gelip tekrar omurgayı yuvarlayarak kalk. Kolları yukarı al, dikleş. En az bir set daha gideceğiz. Aldığın nefesle yuvarla. Kalçayı geriye. Kal. Önce sağa dönüyoruz. Eğer çok geri gidemiyorsan sola dönüyoruz bu arada. Ayaklarını bir koltuğun altına takabilirsin evdeyken aslında. Gel geriye.
O sana bir destek yaratıyor. Geriye sen giderken karnına seni yere düşmemek için ekstra bir destek yaratıyor. Ya da ayak bileklerine bağlanan ağırlıklardan edinebilirsin. Şimdi sol. Öne doğru omurgayı yuvarlayıp kolları kaldırdık yukarıya. İki set daha yapar mıyız? Beşe gideriz bence. Haydi nefesle. İyice uzat sırtını. Ayak tabanı yerde yapabilirsin. Kalçayı yuvarlayarak gel. Birinci adım. Nefesle sağ ve nefesle sol. Tekrar kalçayı yuvarla gel. Nefesle sağ ve nefesle sol. Son adım. Gel kalçayı yuvarla sağ ve sol ve öne katlan. Kendini it, kollarını yukarı kaldır. Son kez yapacağız. Titriyoruz biliyorum. Ver nefesi, kalçayı geriye yuvarla kal. Arkada eşlik edenler var yine. <laughs> Bir. Arada onlara bakıyorum. <laughs> İki. Ama iyi oluyor. Onları yönlendirirken siz de yönlendirmiş oluyorum. Sağ ve sola. Son adım geriye ve sağ ve sol. Öne doğru kendini kaldır. Bu kez kollarını tamamen çözerek gökyüzüne bir uzat. Buradan arkadan bir daireyle önce ellerini yere yerleştir. Kalçayı geriye doğru yuvarlayarak belimi, sırtımı yere yerleştirdim. Şimdi sol dizini bük kendine çek, sağ dizini bük kendine çek. Dizlerini iyice göğsüne doğru asıl, kalça biraz yerden kalkacak belki. Sol bacağını dümdüz yukarıya uzat. Sağ bacağını dümdüz yukarıya uzat ve tutmaya devam et ellerinden. Şimdi elinden geldiğince bu diz arkasını itmeye çalış. Başın yukarıda, sırtını yukarıya doğru asıldın. Ayaklarını da pointte. Bunu abarttık. Önce iki bacağı birlikte bırakıp yere kadar indirirken taşıyabiliyor mu karnın acaba? Bir bakıyorsun. Sonra tekrar bacaklarını kendine asılıp kalçanı neredeyse yerden kaldıracak kadar çekmeye çalışıyorsun. Bayağı arka bacağını hisset. Sonra popo yere yerleşti. Tekrar bacakları aşağı bıraktık. Ve yeniden yukarıya kaldırıp kendimize ısıldık. Kalçamız kalktı biraz yerden. Aşağı iterken bacaklarını sık kalçayı ki belinin şu sabitliği, stabilizasyon demiştim ya, onu koruyalım. İki daha. Al nefes, bacakları aşağı uzat. Ver. Asıl ve kalçanı yuvarla biraz. Son kez. Al nefes, bacakları uzat. Ve ver. Asıl biraz daha ve bir kal burada. Şimdi aynı harekete beş tekrar kolları bırakıp sırtı geri yatırmaya ekleyeceğiz. Yani belim aynı sabitliğini korurken bacaklarım aşağı indi. Kollar vücudun arkasına uzadı. Ayakları yere koymadan tekrar kalkıp tuttum, kendime asıldım. Yeniden.
Al nefes, bacaklarını uzat. Kolları başının arkasına gönder. Ver nefes, kendine çek ve kalçayı kaldır yerden. Bacakları özellikle buraya kadar gelmeyenler dizlerini büküp geriye yatarken dümdüz karşıya uzatabilir. Yine kalkarken dizlerini bük, buraya getirdiğinde yine de biraz arkasını uzatmayı dene. üç, bunu sayıyorum. Şimdi dörde gidiyoruz. Al nefes, kollar geriye, bacaklar aşağı. Ver nefes, tut ve asıl kendine. dört, son kez. Al nefes, kollar geriye, bacaklar aşağıya. Tut bacaklarını, asıl kendine ve artık buraya geldiğinde boynu yere bir yerleştirelim. Elleri yere bir koy. Arka kolla yere itiyorsun ve artık dizleri hiç bükmedin. Sağ bacağımı dümdüz aşağıya uzatırken solu kendime asılma konusunda biraz böyle bir çabaya gireceğim. Daha sonra sağ dizi büküp kendime çekip sol bacağı aynı anda dümdüz aşağıya doğru uzatacağım. Dizi kendine getirebilmek bir mesele ve hatta burada bacağı yukarıya uzatabilmek mesele. Aynı şeyi sağ bacağı aşağı indirip solu kendime çekerek yapmaya devam ediyorum. Önce bacağı uzat. Yerdeki dizi bükerken sol bacağı aşağı indir. Ve önce bacağını uzat. Yerdeki dizi bükerken sağ bacağını aşağı indir. Senin ellerin yerde olsun bu arada. Eğer benim gibi kramp giriyorsa ayağını flex'e alabilirsin. Sağ dizi bük çek. Sol bacağını uzat. Dizini kendine asıl ve sağ bacağı dümdüz yukarıya al. Sol dizi bük çek. Dizi kendine asıl. İki tekrar daha buradayız. Sol bacağını uzat. Sağ dizi kendine doğru getir ve aşağı indir solu. Burada bacağın benim bende geldiği kadar burada düz olmuyor olabilir. Yine de kendi açını bulup orada düzeltmeyi dene. Ama bacağın çok aşağıda kalıyorsa bunu yaparken ellerini kalçanın altına yerleştirip beline bir destek yaratabilirsin. Şimdi kal burada. Sağ dizi büküp çektim. Sol bacağı karşıya uzattım. Aynı hareketi tam tersi yöne götürüyorum. Yani sağ bacağım yere dümdüz uzarken sol bacağım düz bir şekilde yukarıya geldi. Hatta bana geldi. O açıyı zorladıktan sonra dizi büktüm. Yere uzatırken sağ bacağımı dümdüz yukarıya asıldım. iki. Sağ dizini bük, solu kaldır, eller yerde. üç. Solu bük, sağ kaldır. dört. Şimdi sol yukarı çıkıyor. Sağ yeri süpürürken karnın bayağı zorlanıyor olacak. Merkezin daha doğrusu. beş. Şimdi altı. on tekrara götürüyorum. beş sağ sol, yedi ve sekiz ve Dokuz. Son bir tane daha. On. Burada kal sağ bacak yukarıdayken. Solu yere yerleştir. Sağı uzatarak yanına yerleştir. Ve iki kolu arkaya doğru götürüp kendini bir asıl geriye doğru. Tam kapasite bir nefes al burada. Şimdi diğer nefeste sol kolumuzun üzerine doğru yan yatışa dönüyoruz. Sol dirseğimin üzerinde kalacağım fakat sol elim biraz dışarıya dönük olacak. Dirsek de çok omzumun altında değil. Birazcık ileriye yürüttüm. Ve sol dizi bükerek bacağını tam masa pozisyonuna getirdin. Ayağın flex'te, dizinle aynı hizada. Sağ bacağım yerde ve ayak parmakları kameraya bakıyor. Hatta birazcık böyle topuğu yukarı itmek istiyormuşum gibi iç rotasyonunda zorlasam güzel olur. Şimdi öncelikle bir sağ bacağını kalça hizasına getir. Burada hep taşıyorsun bunu gibi düşün. Sağ elin bacağın üzerine uzadı. Omuzlara çökmedik. Omuzlarla kendimizi ittik. Yap, göstereceğim hareketi yapamıyorsan öncelikle bil ki dirseğin çok altında olabilir. Onu biraz daha ileri yürüt yapamazsan. Nefes alırken bacak sabit, sol kolla yeri iterek daha da kendimi sağa bükecek şekilde sağ elimle sağ ayağıma doğru ulaşmaya çalıştım. Ayak yukarı kalkmasın. Belimiz çok sıkışacak. Topuğunu yukarıya it. Buradan tekrar kibarca dirseği bük. Yere yerleş bir. Bacak sabit. Bu kadar hareket. Göbek deliğine asıl, sırtın uzun. Al nefesi sağa katlan. Ver nefesi dokun yere iki. Al nefes uza. Çok zorlananlar ayağını yere indirebilir. Üç sağ ayağa. Nefesle birlikte yukarıya ve nefesle aşağı dört. Şimdi yukarıya ya da çok kasıldığında, kramp girdiğinde buraya. Bekle yerde biraz. Beş. Şimdi diğer beş sayıda buna bir şey ekliyoruz. Buradan yukarıya kendimi iterken aynı zamanda sağ kalçamı arkaya düşürdüm ki bu bacağı yukarı kaldırabileyim. Yerden sol bacağımı kaldırdım ve onun yanına uzatıp iç bacağı buluşturmaya çalıştım. Ve bacaklara doğru bakmaya çalışıyorum sadece. Omuzlar geride. Tekrar sol dizini bük. Sol dirseğini yere koy ve eski yerine yerleş. Tekrar, şimdi bunu biraz yuvarlak bir hareket gibi de düşün. Her şeyi aynı anda yapabilirsin. Geriye düşerken bacağı kaldır ve dizini bük, dön karşıya, dirseğini bük. Yeniden. Al nefes, yukarıya it kendini, dengeni bul. Taşlarda ne zor oluyormuş. Nefesle tekrar döndüm karşıya. Üç, iki daha. Al nefes, dengeni bul, kaldır bacağı. Omuzlara çökme. Ver nefes. Dön karşıya dört, son bir tane daha. Hadi ayak pointle. Al nefes, it kendini yukarıya, kal. Kal. Burada solda neredeyse el parmaklarımdayım. Minicik koşuyorsun. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve tekrar sol dizi bükerek dön karşıya. Ayağını yere indir.
Sağ el de yere gelsin. Hatta buradan direkt kendimizi bir dört bacağa kaldıralım. Yere iterek sağ bacağını arkaya uzattığın şekilde sol dizin yerde, dört bacak pozisyonuna geldin. İki ayağının da üstü yerde olsun. Omurgayı uzat yine. Kamburun varsa yani onu bir yok et. Belindeki kavis de çoksa yok et. Göbek deliğini içeriye asıl. Şimdi sağ ayağım point'teydi. Dizimi bükerek önce kalçamın altına kadar indirdim. Şimdi buradan sağ dizi ve ayağımı belimi çok hareket ettirmeden sağa doğru açacağım. Bir. Al nefes, dizi kapat. Aç sağ, iki. İki el yerdeyken bunu yapmak biraz daha kolay oluyor aslında ama tabii ilk tecrübelerin ise hareket her türlü zor senin için. Özellikle el bileğine eşit yüklenmeye çalış. Şimdi sağ dizi sağa açarken kal. Sol kolu da sola açmayı dene. Eğer çok zorlanıyorsan elin yerde kalsın. Aynı harekete devam et. Tekrar eli yere indir, dizini kapat. Al nefes iki ve el yere, dizi kapattım. Üç ve boynu bırakma. En çok o oluyor. Dört, bir de omuzlara çökülüyor çok. Bir tane daha. Aç ve kal. Kal, kal. Bacağı geriye uzat ve kolunu ileriye uzat. Bir nefes böyle hem sol elinden biri seni ileri asılsın hem sağ ayak parmağından. Ve nefesini verirken elini yere indir. Dizini ve ayak parmaklarını yere koy. Kuyruk sokumunu dışarı iterken aç göğüs kafesini karşıya, kollarla kendini ittin yukarı. Ve kuyruk sokumunu tavana iterek aşağı bakan köpeğe yerleşiyoruz. Koltuk altını dışarıya doğru çevir. Bacak arkanı daha rahat uzatmak adına ellerini biraz daha ileriye yürütebilirsin. Bacakların arasını da aç hatta. Bir nefes. Tam kaburgaların sağında ve solunda böyle yan gövdede bir esneme hissi arıyoruz aslında. Kollarla kendimi o kadar geriye itmeye çalışıyorum. Dizlerin bükülebilir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Sırtın uzamıyorsa. Şimdi diğer nefesimde önce parmak ucuma doğru yükseldim. Topukları kaldırdım. Ve buradan artık adım adım parmak uçlarımda ama adımla kendime doğru yürümeye başlıyorum. Ağırlığımı ellerime vererek. Sağ adımı yere getir ve böyle ayak parmaklarını yukarı çekmeye çalış sen de benim gibi. Solu yere getir. Tekrar sağ yere geldi. Sol yere geldi ve artık matın önüne geldiğinde kalçayı aşağı indirip bak bakalım çömelebiliyor muyuz? Tendonlar buna izin veriyor mu? Ve kibarca kendini geriye doğru bırak. Buradan <laughs> sağ dirseğimize geleceğiz. Arkada yuvarlanmak <laughs> olabilir. Yuvarlanmak da buraya dahil. Sağ dirseği biraz ileri yürüttüm. Daha rahat kalkabilmek için elimi dışarıya açtım ve sağ dizi büküp masa pozisyonuna getirdim. Ayağım flex'te ve sol bacağım iç rotasyonda daha çok.
Sol kolu uzat ve bakışların sol elinde de olabilir. Yani amaç böyle sanki sol topuğu tutmaya çalışmak olacak. Omuzlarını aşağıya bastır. Bir şey daha göstereceğim. Harekette bu yok. Kalçamı böyle oynatmıyorum. Kalçam olduğu yerde sabit. Şimdi nefesi alırken elinle topuğuna ulaşmak ister gibi çık. Nefesi ver, yere dokun. Bir. Bacağın konforsuzlaştıkça sen dışarıya dönmeye başlıyor. En kolay bunun kontrolünü bırakıyoruz. Bir de bu omza çöküyoruz. Hem iç rotasyonu zorla, hem omzun geride kalsın gerçekten. Bir tane daha. Şimdi artık buna geriye devrilmeyi ekliyoruz. Nefesle birlikte hem dirseğe çıktın, dirsekten çıktın, belini geriye düşürdün, sağ bacağı kaldırıp iki bacağı buluşturdun ortada, pointlesin. Sağ dizi bükerek gel yere, gövdeyi çevir tekrar kameraya karşı. Yeniden aldığın nefesle yukarıya ittim kendimi. Bir kolay yöntem gösteriyorum. Dirsekle kendimi iterken kalçamı geriye düşürmeye başladım. Bacağım, dizim yukarıya döndü. Sağ dizim daha yerde. Buradan artık sağ bacağı kaldırabilmek için sol kalçamın da üstüne doğru kendimi devirdim ve buradan kaldırdım sağ bacağımı. Ağırlık daha çok sağ kalçada ama sol yere temas ediyor aslında biraz. Sonra tekrar dönerken dizi büküp karşıya döndüm. İki. Birlikte deneyelim aynısını. Al nefes, kalçayı geriye düşür, dirseği kaldır, bacağını kaldır, sol kalça yere dokunsun. Ver nefes, dizi bük ve bacak uzasın son. İki. Hadi göbeklerini asılıyorduk içeri bir de. Al nefes, kendini yukarı çıkarırken düş arkaya ve iç bacağı bastır. Ver nefes, dizi bük ve dön bana, omuzlarını da geriye al. Son kez. Aldığın nefesle çık yukarıya ve verdiğin nefesle orada kalacaktık. Bir tane daha yapıyoruz o yüzden. Al nefes, çıkar kendini yukarıya ve kal. El parmak uçlarına çık biraz. Minik minik koş. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve yavaşça dizi bük, bacağını uzat. Sol eli de yere yerleştirip bu kez bu taraftan dört bacak pozisyonuna gel. Sol bacak arkaya uzarken önce el bileklerini yere yerleştir, güvenli bir yere, omuzlarının altına. Ayaklarının üstü yerde ve sol dizi bükerek sol kalçanın altına çek öncelikle. Point'te ama yukarıda. Aldığın nefesle dizi ve ayağı yana açtın. Verirken kapadık. Şimdi burada diz, dirseklerimi mikro büküyorum ben. Kol kasım devreye giriyor daha çok bunu yaptığımda ve omuzlarımı daha rahat geriye itebiliyorum.
Bunu ekleyebilirsin sen de. Ama dirsekleri büktüğün için omuzlara çökme, boynunu bırakma. Son kez yukarıda kaldık. Şimdi sağ kolu da sağa doğru açtın. Dizi aşağı indirip eli yere indirdin. Bir. Al nefes. İkisi birlikte kalktı. Ver. İki. Haydi göbek deliği içerideydi. Onu hiç bırakmadık. Üç ve nefesle birlikte açıl ve yeniden kapan. Dört. Son kez. Nefesle açıl ve kal. Kal. Kal, bacağı geriye uzat, kolunu ileriye uzat. Omurga hala uzun. Elini dizini yere yerleştirip tek ayak parmaklarını yere ve çıkar kalçayı dışarı gel. Aşağı bakan köpeğe. Ellerini ayaklarını istediğin mesafeye yerleştir burada. Biraz yine koltuk altını dışarıya açtım. Diz kapaklarımı hafif dışarıya çevirir gibi yapıyorum ama yani aslında karşıya bakıyor. Başımın tepesini oluyorsa yere bıraktım. İki nefes kalacağız. Hmm. İkinci nefesin sonunda yine topuklarını yukarıya it. Bu kez dizleri bükerken kuyruk sokumunu içeri yuvarla, belini sırtını yuvarla, dizlerini olduğu yere yerleştir. Ellerini bir kere daha omuzlarının altına getir. Göbeklerini içeriye tonla ve sağ bacağı geriye uzat plank için. Sol bacağı yanına uzat. Topuklarını geriye düşürür gibi yap, kal. Şimdi sadece bakışların bir aşağıya gelsin. Ayaklarını nereye uzattığını gör. Ve buradan sol dizi bük masadaki pozisyonuna ama yere koymadın. Sağ dizi bük. Sol bacağı uzat, sağı uzat. Solu bük, sağ bük. Solu uzat, sağı uzat. Üst bedendeki sabitliğimi gör. Sol geri, sağ geri. Üç tekrar yapabilirsin. Biz beşe gidiyoruz. Son kez solu çek, sağ. Sol geri, sağ geri kal. Şimdi sağ çek. Solu çek, sağ, sol. İki ve geriye son üç tekrar. Üç ve arkaya iki daha. Dört. Son kez. Şimdi beş. Ve dizlerini kendine getirdiğinde koy yere. Gel çocuk pozisyonunda bir buluşalım. El bileklerinin üstünü yere yerleştirelim. İsteyenler burada birkaç nefes geçirsin. El bileğin daha böyle yoruldu gibi hissediyorsan birazcık kalçanı yukarı kaldırıp avucun içi sana bakarken ön arkaya hareket ettir.
Sonra bir elini yüzeyini çevir, yani avucun içini yere koy. Bu şekilde öne arkaya git. Kollarımıza binen, el bileklerimize binen yük ım, merkezini kullanma kapasitenle ya da bacak gücünü kullanma kapasitene göre değişiyor. Biraz böyle parmaklarını büküp üstüne ağırlık verebilirsin hatta. Bu ne demek? Yani işte karın kasları ne kadar güçlü olan ya da bacakları ya da kalçası biri güçsüz olanlara göre plankte tabii ki daha rahat duruyor. Aslında el bilekleri taşımıyor bizi orada. Ama buralar güçsüzse daha çok kollara yük bindiriyoruz. Bu yüzden yorulmuş olabilir el bileklerin ya da parmakların. Biraz da böyle matın dışına doğru çevirip sağa sola hareket edebilirsin. Ya da oturup oturduğun yerden baş parmağını içeri al. Dört parmağı üzerinden kapat ve daireler çevir. Bir de tabii ki kilomuzla da alakası var. Yani rakamsal olarak küçüldükçe burada taşıdığımız yükün ağırlığı hafifliyor. Bu yüzden de daha kilosu az olanların biraz daha kilosu fazla olanlara göre rahat yapabilmesi de normal olur böyle bir hareketi. Hani direkt böyle bir ben güçsüzüm, el bileklerim çok güçsüz, kollarım çok güçsüz, taşıyamıyorum kendimi gibi düşünme bu hareketlerde. Vücut birçok yerden aslında seni tamamlıyor. Dolayısıyla birçok yerin de gücü ve esnekliği ve ya da kilosu çok önemli tabii ki bu gibi hareketleri çıkarabilmek için. Anyway, yapabildiğin kadar yapmak yine de amacın. Yani plank'te on tekrar kalamıyorsan bir tekrarla başla ama bunu gittikçe arttır. Yaz serimizi bitirdik. Yaz boyunca altı video paylaştım. Hepsi de oynatma listelerinde sabitli şu anda. Ben önümüzdeki aylar için yeni içerikler hazırlarken bu yaz serisini tekrarlamak yine senin elinde. altı video var burada ve bu altı videoyu kendi içerisinde dönerek bir aylık bir antrenman programı yaratabilirsin mesela. Kanalı destekliyoruz, abone oluyoruz. Güzel videolarımız <laughs> devam etsin. Yaptıysak videoları özellikle bana eşlik ediyorsak yorumlaşalım, etkileşimde olalım. Ben kimlerin dahil olduğunu bileyim ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bu yazı seninle geçirdiğim için ben çok memnunum halimden. Umarım sen de videolardan memnunsun ve geri dönüşlerini almaya başladın bile. Önümüzdeki içeriklerde görüşene dek güzel kal. Hoşça kal. Önümüzdeki içeriklerde denizin içinden artık.